Efendim, Tele birin Cumartesi klasiği Doktor Turhan Güldaş'la Kişisel Gelişim Saati'nden herkese merhaba. Umarım harika bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Bugün Doktor Turhan Güldaş'la kafaya takmama sanatını konuşacağız. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de burada sizleri ağırladığımız için son derece mutluyuz, keyifliyiz. Bugün çok güzel bir konu konuşacağız.
Evet.
İnanıyorum ki seyircilerimiz de çok aydınlanacaklar. Çünkü hepimizin bir iç sesi var, bizi hep huzursuz eden, e, günümüzü bazen iyi geçirmemiz önündeki en büyük engel değil mi hocam? Bu kafaya taktığımız olumsuz düşünceler vesaire.
Evet. Yani bunu ben zaten bir kitap olarak yazdım. Bana fark etmez diye. Yani bir anlamda da işte Türkçe, yani bu zaten devrik cümle.
Evet. Evet.
Aslında yabancı bir felsefeden kendi kendime geliştirdiğim bir şey.
Evet.
Bu bana fark etmez modu, e, kafaya takmama sanatı da diyebiliriz. Ama tam olarak aslında bana fark etmez modu diye adlandıralım. Tam otursun yani.
Evet.
Evet, bu gerçekten e, günümüz dünyasında bu kadar stresin, bu kadar gerginliğin, bu kadar problemin olduğu bir dünyada biraz insanın kendi kendini, kendi duygularını, kendi iç dünyasını kontrol edebilme halidir.
Evet.
Dolayısıyla bu e, hayat standardına, bu bilinç standardına, bu zihin standardına eriştiğiniz zaman e, hayatınız daha güzel oluyor, daha sakin oluyor ve daha mutlu oluyorsunuz. Ve istediğiniz her şeye de ulaşabiliyorsunuz. Tabii bunu detaylandıracağız, açacağız.
Evet.
Nerede kullanılıyor, hangi bölüm, yani mesela işte nasıl kullanılır, evde nasıl kullanılır, okulda nasıl kullanılır, ne bileyim parada nasıl kullanılır, bunu anlatacağız.
Evet.
Evet.
Efendim, ilk sorumuzla başlamadan önce ekranın altında yazan Psikolog Hazal Arslan ve Doktor Turhan Güldaş Instagram sayfalarımıza sorularınızı yazabilirsiniz. Bizler burada hocamızla değerlendireceğiz. Hocam, kafaya taktığımız, geçmişte yaşadığımız birçok olay var, yaşanmışlıklar var, pişmanlıklar var. E, bilinçaltına attığımız e, bu durumlar, bu olgular bizim yaşamımızı nasıl etkiliyor?
Yani şimdi şöyle, ben hep şöyle adlandırıyorum. Ee, bunlar hep çöp olarak adlandırıyorum. Yani. Çöp olarak adlandırıyorum ve bunlar gerçekten bizim sağlığımızı etkiliyor. Günümüz dünyasında e, Bizim karşılaştığımız hastalıkların çoğunu beyin üretiyor. Yüzde doksanına yakını. Bu stres, gerginlik, bu negatif dünya, negatif hal, kendinden memnun olmama hali, mutlu olmama hali, bunlar hepsi hastalık olarak bize geri dönüyor.
Evet. Evet.
Bu gerçekten bugün insanların e, kendi kendini kontrol edebilme seviyelerine gelmeleri onlara büyük bir konfor sağlıyor. Bu nasıl bir konfor? Bir kere içsel huzur, bir istediklerini elde edebilme, istediklerine, hedeflerine ulaşabilme ve kendi kendiyle barışık olma halidir aslında. Yani biz aslında bana fark etmez modu, kafaya takmama modu şey değil aslında.
Evet.
Hani umursamaz, yani bir şey yapmayan, pasif, yani dünyayı umursamamış, öyle değil.
Evet.
Biz aksine umursayarak bu bir özgüven yüksekliğini belirten bir seviyeden bahsediyoruz.
Evet.
Bana fark etmez modu şunudur, yani iki cümleyle eğer yüksek noktada bunu tanımlarsak, aslında özgüveninden dolayı, kendine güvenmekten dolayı, kendinden emin olmaktan dolayı, dolayı oluşan bana fark etmez modudur.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu yani hiçbir şeyi yapmayan, çaba göstermeyen insan profili değil. Tam tersi. O kadar mükemmelsin ki ya başkasının çevremde beni aşağı çekmek insan, isteyen insanların düşünceleri bana fark etmez. Bu moddur.
Evet. Çevremizdeki insanları iyi analiz etmemiz lazım değil mi hocam? Kıskançlık ve haset duygularla bize yaklaşan insanlar.
Yani işte onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bakın, insanların üç tane e, zayıf noktası var. Çoğu insan böyle kabul edilme ihtiyacı, takdir edilme ihtiyacı, beğenilme ihtiyacı.
Evet.
Bakın çoğu insan böyle bu açlıkla böyle böyle sizin gözünüze bakın.
Evet.
Güzel olmuş mu? E, nasıl? Ne düşünüyorsun? Ya tamam, kendinden emin ol ya. Sen kendinden emin misin? Güzel olduğuna inanıyor musun? Bitti. Sen onu sorduğun zaman tuzağa düşüyorsun.
Evet.
O kişi artık eline bir koz alıyor. Ne yapayım? Öyle mi diyeyim, böyle mi diyeyim? Moralini yükselttin mi? Ya bilmiyorum ki. Dediği zaman zaten senin zaten hazır moralin düşmeye düşüyor.
Evet.
Ben de diyorum ki önce kendinden emin ol. Kendin beğeniyorsan bitti. Sana fark etmez başkasının ne düşündüğü. Giydiğin kıyafet, yaptığın iş, seçtiğin yol, düşüncelerin, tercihlerin, o senin tercihin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani fazla insanları takmamak lazım. Dediğim gibi kabul edilme, takdir edilme, beğenilme ihtiyacı başka insanlar tarafından koz olarak kullanılıyor.
Evet.
Ve bunları kullandığı zaman size esirleri yapıyorlar.
Evet.
Buraya gel, oraya git ve siz her zaman böylesiniz. Nasıl oldum? İyi miyim?
Ya boş verin. Kendinizden emin olun. Kendinizi öyle bir noktaya getirin ki mental ve e, bilinçaltı ve bilinçle beraber mental olarak öyle bir noktaya getirin ki bana fark etmez moduna gelin. O zaman insanların o zaman insanların elinden önemli bir kozlarını almış oluyorsunuz.
Evet.
Size acı veremezler artık. Çünkü size fark etmiyor. Sormadınız ki zaten ne olmuş, beğendin mi, beğen. Öyle bir soru sormayın ya.
Evet.
Soru sormayın yani. Sorduğunuz zaman kendinizden emin olmadığınızı gösterirsiniz.
Tabii.
Niye insanlara koz veriyorsunuz?
Evet. Sürekli onaylanma ve takdir isteğiyle çevremizdekilere yaklaşırsak artık hocam o ruhsal acılar belli bir süre sonra fiziksel acıya da dönüşüyor.
Böyle, evet.
İşte insanlar baş ağrısı, karın ağrısı, mide bulantıları e, gerçekten günlük e, rutinimizi bile etkileyebiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Peki hocam günlük yaşamda en çok e, neleri kafaya takıyoruz biz?
Neleri takıyoruz? Yani aslında her şeyi takıyoruz. İnsanlar, bir, bir de şunu söyleyeyim, ben bu şeye nereden geldim? Yani bana fark etmez moduna nereden geldim?
Evet.
Ben aslında yani, yani önemsemezdim ama şimdi biliyorsunuz benim bulduğum bir mantra var. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz.
Evet.
Bu mantrayı yazdıktan sonra altı ay sonra ben bu kitabı yazdım.
Evet.
Bana fark etmez diye. Yani o mantrada işte kendi özgüvenin yükseliyor. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyorsun. Belli bir her gün yazdığın zaman filan belli bir süre sonra artık insanlar, o bu tür insanların düşünceleri senin için önemli olmuyor.
Evet.
Ve o, o etrafınızda haset insanlar, sizi çekemeyen insanlar hemen uzaklaşıyor sizden. Çünkü artık sömürecekleri, emecekleri bir kaynak yok artık.
Evet.
O kişi yok, başka bir kişi var artık.
Evet.
Dolayısıyla bu bana fark etmez moduna altı ay mantramızı yazdıktan sonra geldim. Ve bizim mantrayı yazanların altı ay, bir yıl içinde geldikleri mod bu moddur.
Evet.
Yani şimdi belki insanlar diyebilir, hocam nasıl olabilirim kafaya takmam. Hani değil mi? Bir formülün var mı hocam diyor, diyebilirler.
Evet.
Ben de hemen baştan söyleyeyim. Ben mantrayı buldum işte üç, üç buçuk yıl önce ve yazdım.
Evet.
altı ay sonra geldiğim nokta bana fark etmez moduydu.
Türkiye'de bunun öncülerinden biri sizsiniz hocam. İsmini siz duyurdunuz Türkiye'de.
Bu, bu benim e, yazdığım bir kitap zaten.
Evet. Evet.
Yani bu, bu önemli bir felsefe. Bugün hele günümüzde bu kadar stresin, bu kadar problemin olduğu bir dünyada ayakta kalmak bana fark etmez demek inanın çok büyük bir lüks. Çok büyük bir konfor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O zaman yani tamam mesela diyelim ki kriz var, işsiz kalma e, problemiyle karşılaşabilirsiniz.
E diyorsun ki, e şimdi biraz onu da açalım. Nedir bu bana fark etmez modu hani? Değil mi?
Evet.
Yani sen diyorsun ki kriz var işte problem. Tamam, sen işinde en iyisiysen, işini en iyi biliyorsan, işinin gerektiği her teknolojiye sahipsen, o teknolojileri kullanma yetisin varsa, bütün verileri toplamışsan, kendini o işe en ideal şekilde hazırlamışsan ve güncel olarak gelişmeleri takip ediyorsan, senin korkacak bir şeyin yok ki. A şirkette çalışmazsın, B şirkette çalışmazsın. Çünkü sen mükemmelsin. Yani bizim mantra, bizi bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz derken seni öyle bir yükseltiyor ki bir noktadan sonra diyorsun ki tamam bana fark etmez, ben burada çalışıyorum. Güzel ama ben işimde iyi olduğum için burada çalışıyorum. Yani burada bana bir bir kıyak yapılmış değil, herhangi bir özel bir şey yapılmış bir şey değil yani.
Evet. Evet.
Ben mükemmel olduğum için buradayım. Yarın istersem kriz olursa ben başka yerde de bulurum. Hani derler ya elimi sallasam ellisi. Bu iş de öyle yani.
Evet.
İşte de böyle.
Evet.
Bu özel hayatta da öyle. Yani mesela bakın ikili ilişkilerden bahsedelim. Hadi.
Evet.
İkili ilişkilerde bana fark etmez modu. Bazı insanlar böyle karşıdaki kişiye muhtaç gibi. Sen olmasan ben yaşayamam.
Evet. Bağımlı.
Bağımlı. Konuşmuştuk zaten daha önceki programlarda.
Evet.
Bağımlı olmak hali. Bunun tek çözümü, panzehiri nedir? Bana fark etmez modu.
Evet.
Yani eğer siz şöyle şunu diye, ya tamam kardeşim biz beraber yaşıyoruz, güzel, seni seviyorum, bir ailemiz var, güzel, her şey güzel. Ama yarın sen olmasan da ben ayaklarım üzerinde durabilirim.
Evet.
Bakın bu çok büyük bir güçtür. Her zaman kimseye bağımlı olmayın.
Evet.
İkili ilişkilerde de bana fark etmez moduna geldiğiniz zaman tamam ben ben zaten e, kendimi geliştirmiş, kendi kendini ne bileyim geliştiren aynı zamanda ideal birisiyim. Bunun için çaba gösteriyorum ve bunun için her gün üstüne koyuyorum. Bugün sen olmazsan başka biri olur. Bana fark etmez.
Evet.
Kaybeden sen olursun. Benim gibi mükemmeli nerede bulacaksın?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu insana karşı tarafa da şey yapıyor. Aa, diğer şekilde kimse ezik, bağımlı kimseyi sevmez arkadaşlar.
Evet.
Siz zannediyorsunuz ki böyle birine yapıştınız. Aa, sensiz yapamam. Siz çok cazipsiniz. Hiçbir zaman siz cazip olmuyorsunuz aslında. Çok kolay elde edilen cepte biri olursunuz. Kimse cepte birini sevmez.
Evet.
Elde edilemeyecek bir noktada olun. Bana fark etmez mi olun? Burada olun, her yerde. İşte de, evde de, ikili ilişkilerde de, kariyerde de. Dünyanın sonu değil yani.
Evet. Aslında hocam şu yaşam denen yerde hepimizin birbirine ihtiyacı var.
Evet.
Ama ihtiyacı olmakla muhtaç olmak değil mi? Çok farklı şeyler sizin de dediğiniz gibi.
Aynen öyle.
Tam bu noktada bana fark etmez demek her şeyi boş vermek demek mi?
Kesinlikle değil. Bana fark etmez. Kesinlikle aksine Hiçbir şeyi boş vermemek demek. Anda olmak demek. Maksimum günü e, pozitif değerlendirmek demek. Kendini geliştirmek demek. Her gün üstüne koymak demek.
Evet.
Mükemmel olma halidir. İdeal olma halidir. Kafandaki kişi olma halidir. O noktaya geldiğin zaman zaten sana fark etmiyor ki. Diyelim ki siz bir öğrencisiniz bir okulda. Bir okulda öğrencisiniz. Nasıl bana fark etmez moduna girersiniz? Onu anlatın. Tamam mı?
Evet. Örnek üstünden daha güzel olur.
Örnek mesela. Gittiniz, derse girdiniz. Dersinizi eve geldiğiniz zaman tek derste güzel dikkatli dinlediniz. Kafanıza takılan soruları hocanıza sordunuz. Tamam mı? Dersinizi güzelce dinlediniz. Eve geldiniz, tekrar ettiniz. Ve her gün bir önceki gün hani öğrendiklerinizi bilmiş olarak devam ettiniz. Ne oldu biliyor musunuz? Siz dersinizi mükemmel biliyorsunuz o zaman. Eksiklerinizi de araştırıyorsunuz. Gerekli zamanlarda hocanıza da soruyorsunuz. E siz sınavda korkar mısınız? Korkmazsınız.
Evet.
Siz zaten biliyor. İnsan bildiği bir şeyden korkmaz.
Evet.
Korkmadığı zaman da bana fark etmez olur. Ya bana ne, sınava gideyim, tamam. Ben her gün dersime çalışmışım. Öğretmenin anlattıklarını dinlemişim. Notlarımı almışım, sorularımı sormuşum. Ben ideal bir öğrenciyim. Bana fark eder mi?
Evet. Evet.
Etmez. Çünkü bu özgüveni kazandığınız zaman o zaman bildiğiniz şeyleri de ifade etmek, mesela o sınavlarda e, anlatabilmek hali bilmem ne kendine geliyor o zaman insan.
Evet.
Yani bir, çoğu zaman şöyle bir problem var. Gençler sınavlara giriyorlar. Bildiğini unutuyor.
Evet.
Neden? Özgüven eksikliği. Aksine işte bana fark etmez modu özgüvenin tavan yaptığı yerdir.
Evet.
Çünkü ben mükemmelim diyor. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyor.
Evet.
Her gün daha mükemmeli yaratıyorum diyor. O zaman dersi mi lazım, e, okulu mu lazım, imtihan, hiçbir şey önemli değil. O zaman bana fark etmez modunda oluyor. O zaman başarılı öğrenci oluyor.
Evet. Hocam, e, pek çok kişi, özellikle kadınlar, e, ruhsal dengeyi sağlamak ve sorunlarla baş etmek için e, bazı meditasyonlar vesaire uyguluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, yani ben e, tabii benim e, kişisel gelişimde e, olmazsa olmazı mantradır.
Evet.
Yani e, Türkiye'de bunu ilk literatüre sokan kişi benim.
Evet.
Çünkü ben inanmıyorum ki burada bir kişisel gelişim uzmanı sadece mantra konusunda, özellikle man, yani ben kişisel gelişim uzmanıyım. Tabii ki meditasyonda, e, yaratıcı imgelemede, bütün o N L P'de bilmem ne de hepsini yapıyoruz. Bildik, öğrendik, sağladık, denedik.
Evet.
Ama en etkili yöntemi anlatıyorum ben. En kestirme yöntemi.
Evet.
Nedir? Mantra yazmak. Bu o ruh halinden çıkarır. Artı meditasyon. Şimdi meditasyon mesela önümüzdeki hafta geniş anlatacağız. Bir programımız var.
Evet.
Meditasyonu geniş geniş anlatacağız. Ama iki kelimeyle anlatırsak meditasyon insanların negatif duygularını attıkları ortamdır. O ruh halidir. Beyin frekansının beta fazından alfa fazına inip evrenin frekansına uyduğu andır. O zaman istekleriniz de gerçekleşiyor. O zaman istediğiniz kişi de olabiliyorsunuz, hedeflerinizi belirliyorsunuz ve bilinçaltınızda evreniz, evrenle meditasyon safhasında bir iletişime geçebiliyorsunuz.
Evet.
Meditasyon gerçekten çok önemli bir ruh halidir. Eğer mantra yazıp artı üstüne de meditasyon yaparsanız süper olursunuz. Ruh haliniz çok daha hızlı bir şekilde, ideal bir şekilde o kafanızdaki sorunları atarsınız. O gün içinde veya geçmişte yaşamış travmaları atarsınız, silersiniz.
Evet.
Siz sadece geleceğe konsantre olun. Geçmişten sadece ders çıkarılır. Geçmiş gitmiştir.
Evet.
Şu anda geleceğinizi kurabilirsiniz. İyi bir gelecek istiyorsanız şu anda yapacaksınız.
Evet.
Meditasyon da önemli bir, şöyle söyleyeyim, yöntemdir.
Evet.
Geleceğimizi yaratmak için.
Evet hocam, kafayı takmama sanatı, obsesif kompulsif hastalık, anksiyete gibi birçok psikolojik rahatsızlıkları e, iyi gelir mi veya fobilerden kurtulmamız noktasında bize yardımcı olabilir mi?
Evet. Kesinlikle. Yani bakın onlar işte e, özgü, yani aslında bunların çoğu, o saydığınız hastalıkların çoğu altyapısında özgüvenle yetersiz. Yani kendini beğenmeme, kendini sevmeme, kendinden memnun olmama hali ve bunların da çözümü anti, nasıl antidotu, antidotu şeydir, e, özgüvendir ve bana fark etmez modudur.
Evet.
Bu net. Bakın o ruh halinde olduğunuz zaman yani siz kafaya takmıyorsunuz. Yani onlar niye öyle oluyor? Mesela depresyon, stres, bütün bu şeyler, anksiyete. Bunlar hepsi kafaya taktığı için olan şeyler.
Evet.
Yani kafaya taktığınız zaman bu sonuçlarla karşılaşıyorsunuz. Biz diyoruz ki bu ruh halinden çıkın. Yani kendinizle barışacaksınız. Kendinizi seveceksiniz. Bana fark etmez modunda insan kendini sever.
Evet.
Bana fark etmez modunda insan kendini beğenir. Bana fark etmez modunda insan başkasının fikirlerine çok önem vermez, takmaz. Benim için ne düşünüyorlar? Beni bana ne derler? Ben şunu yaparsam ne olur? Öyle bir kaygısı yoktur.
Evet.
Bana fark etmez modundaki insanın gelecek kaygısı da yoktur. Çünkü kendinden emindir.
Evet.
O çağımızın gerektiği her şeyi mesleki olarak, kariyer olarak her şeyi altyapısını hazırlamış kişidir. Ve her gün üstüne koyan bir kişidir.
Evet.
Dolayısıyla da e, insanlar e, meditasyonu da her şeyde kullanabilirler tabii yani.
Evet, bizim için özel, biricik ve kısa olan şu hayatı başkaları ne diyecek diye düşünmek, geçirmek, belki olumsuz konuşurlar mı hakkımda diye boşanmak isteyenlerin boşanamaması, istediği bölümü okuyamayan üniversite öğrencileri, çocuğun sanatsal bir dalda belki yeteneği var ama iyi puan aldığı için sadece tıp okumak zorunda olması ve mutsuz doktorların değil mi toplumumuzda olması hocam?
Yani, aynen. Evet.
Bunların hepsi çok önemli etkenler.
Evet.
Peki hocam, son üç dakikamızın da içine giriyoruz.
Ha, bayağı hızlı geçti.
Evet, zaman su gibi aktı gerçekten. Tüm bu konuştuğumuz konular içinde düzenli mantra yazmak bize nasıl faydalar sağlar? Ben de mantra yapıyorum bu arada. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyorum ve ben de olumlu sonuçlarını görüyorum bu noktada.
Evet. Güzel.
Ee, tabii birebir kamera arkasında da bu sizinle konuşma şansımız oluyor ama seyircilerimiz tabii belki size ulaşamayabilirler şimdi. Ne demek istersiniz onlara, e, mantralardan biraz bahsetmek ister misiniz faydalarından?
Evet, yani bakın arkadaşlar, şimdi kişisel gelişim anlatıyoruz. Ben ilk kişisel gelişime başladığım zaman Fransa'da ben dedim ki ya öyle bir yöntem olmalı ki hızlı netice alayım. Yani biz yani hayat çok kısa, sen bir şey yapacaksın, sana beş yıl, on yıl sonra, on beş yıl sonra bir netice vermiş, ömrümüz yetmez. Sabır da lazım. Ben dedim ki en hızlı bir şekilde bilinçaltı programlarımızı nasıl değiştirebiliriz? Nasıl istediğimiz hayatı yaratabiliriz? Nasıl beynimizi daha mükemmel kullanabiliriz? Biz bunları nasıl yapabiliriz diye hep araştırdım. Çok kitap okudum, kurslara bilmem, işte özel eğitimler aldım filan. Çıkardığım sonuç şu, mantra. Mantra, mantra, mantra. Mantra Türkçe'de işte olumlama, telkin dediğimiz bir karşılığı var. Ama bu mantra çok önemli bir şey. Böyle öyle kafanıza göre cümleler kuramıyorsunuz, kelimeler kullanamıyorsunuz. Onların yani mesela yarat, bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz.
Biz.
Evet biz. Şimdi orada yaratıyorum dediğin zaman iş bitti. Veya ben yaratıyorum, beni yaratıyorum. Her şey değişiyor. Bakın her şey değişiyor. Onun için orada gördüğünüz her kelime otuz yıllık emek taşıyor. Bakın otuz yıl. Öyle bir günde akla gelmiş bir şey değil.
Evet.
Çok basit gelebilir. Hani çoğu insan der, ya hocam sadece bunu yazıp böyle mi olacak? Ama öyle. Zaten bir olayı basit görebiliyorsanız çözümlersiniz.
Evet.
Eğer siz kafanızda onu komplike bir hale getirirseniz, başarıyı çok böyle erişilemeyecek, mutluluğu erişilemeyecek bir noktaya koyarsanız erişemezsiniz.
Evet. Hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı seyircilerimize?
Yani ben şunu söylüyorum. Ya hayat kısa, sizin de dediğiniz gibi. Ya pozitif olun. Kendinize yatırım yapın. Kendinize. Ya kendinize yaptığınız yaptırım size uzun yaşamı getirir. Size mutlu yaşamı getirir. Öldüğünüz zaman en azından kendi kendinize tebrik edeceğiniz bir yaşamı getirir. Yapın, mutlu yaşayın ve en azından bu dünyadan göçerken ya aferin sana. Vallahi sen bu dünyaya geldin, bir şeyler de bıraktın. Bravo sana, güzel yaşadın, dolu yaşadın, mutlu yaşadın değil. Başka hiçbir şeyin önemi yok. İnanın en zenginler bile paralarını, pullarını bırakıp gidiyorlar. Mallarını, mülklerini bu dünyada. Onu unutmayın.
Evet. Hocam değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Efendim bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz diyoruz. Yarın sağlık gündeminde saat ikide Tele bir ekranlarındayız. Yarın görüşmek dileğiyle efendim. Herkese mutlu hafta sonları dilerim.